Bakalım. Bugün çok güzel bir gün olsun. Çok güzel bir gün geçirelim. İnşallah havada yağmaz. Çünkü hava biraz kapalı. Yavaş yavaş alışacağız.
Hani karşımıza hitap edebileceğimiz bir insan yok. Şu an hani birine hitap ediyormuş gibi konuşmuyoruz. Kameraya karşı konuşuyoruz. Bu biraz bizim için tuhaf oluyor.
Bence biraz da ondan değil, alışkın olmadığımız. Hiç böyle video açıp da karşısına geçip de konuşmadık.
Aynen.
Genellikle ne yaptık? Dışarıyı video çektik. Yani onlar Instagram'a atmak için ya da fotoğraf falan çekildiğimiz için şu an böyle.
Hafta içi olduğundan galiba.
Yollar sakin.
Bugün bayağı yollar sakin gözüküyor.
Bugün ama yarım gün çalışıyorlar. Çünkü 29 Ekim'den dolayı. Nereye gittim? Ah, dur. Bir şey kokusu geldi benim. Biraz heyecanlıyım. Daha doğrusu biraz değil, bayağı heyecanlıyım. Çünkü hep böyle liseden beri biz arkadaşız. Hep böyle hayal ederdik. İşte acaba böyle olsa eşlerimiz alışır mı diye. Ve galiba onlar yavaş yavaş gerçekleşiyor. Arkadaşım yeni evlendi.
Yazın evlendi işte fındıktan önce.
Fındıklı.
İstanbul'a geldik herhalde.
Biz herhalde biraz herhalde erken konuştuk.
İstanbul'un gerçek yüzü.
Ay gökyüzü ne kadar güzel çıkıyor. Sanki bir şey lazım mı?
Hayır.
Ekmek. Şu an biz neredeyiz? Şu an yakınız ya. Hani bir 4 dakika sonra gösteriyor orayı.
Aa, iyi geldik o zaman.
Çekiyor musun sen?
Hı.
<laughs> Elini yakala. Şarjı bitti ve çekimi telefonla devam ediyoruz.
Hoş geldiniz. Ay, ay, hoş geldin. Hayır, hoşlanmadı. Ay,
Mükemmel bir sofra. Mükemmel bir kahvaltı.
Aşkım. Hadi oturalım.
Şimdi nereye gidiyoruz? Şu an size hala o bahsettiğim arkadaşımı göstermiyorum.
Arkadan sesi geliyor ama görüntüyor.
Evet. Sürpriz. Yol boyunca bahsettim kanka. Dün de biraz bahsettik böyle.
Ha, videolarda geçti yani.
Aynen, adın geçti ama görüntün hala yok.
Şey gizemli kız olarak.
Gizemli aynen, biraz merak ediyoruz.
<laughs> Şey yapıyorum.
Kim acaba o?
Eğer şey yaparsak yani sonrasında ben sosyal medya hesabı açarsam gizemli kız diye açacağım.
<laughs>
Ben de oradan birazcık büyürüm.
Yaparız. Hepimiz yaparız. Böyle kampa falan da gitsek.
Evet.
Kanka sizle giderim ama onlara böyle baş başa gitmem. O da niye? Hani sizden bir cesaret bir şey alabilirim.
Hangi, hangi kamp bence böyle şey yani hani birkaç kişiyle grup böyle daha zevkli olabilecek bir şey.
Evet.
Bence iki kişi çok sıkılır kampta.
Aynen öyle. Bir de hani daha böyle şey ortam.
Atik ailesini düşünün ya, adamlar
Evet onlar bayağı şey atmış.
dağın başında kalıyorlar sonuçta onlar da.
Onlar o kadar bilmiyorum da. Onlar mesela o kadar karın içine bir cesaret gidiyorlar o kadar ormanın içine şeye.
Kamp kuruyorlar onlar mı?
Aynen.
Kanka onu görmüşsündür illaki ya. Baya
Batuhan da birini izliyor da kim bilmiyorum.
o
Sürekli bir tane birisi var böyle onları sürekli bir yerlere gidip kamp kuruyorlar, şey yapıyorlar.
kanka büyük ihtimalle onlardır.
Ama büyük böyle çok güzel donanımlı şeyler.
Eh iş.
Şişme değil mi böyle büyük açılıyor şeyler.
Aynen. Şişme kanka her şey çadır şeyinden var.
Evet evet. Demek ki o bahsettiğin ondan olabilir yani.
Odur yani.
Onu izleyerek zaten özendi Batuhan da. Diyor ki ben de diyor kamp yapmak istiyorum.
<laughs> 300 metre. Hayır.
Kurabiliyorlar böyle.
Aynen.
Aynen.
Kanka onlarda her türlü şey var, donanım var.
Ve çadırlarına falan baktım. Çadırları 100 bin lira civarında.
Gerçekten mi?
Çamlıca Kulesi bak burada çok net gözüküyor. Kanka gittiniz mi hiç oraya?
Şey Çamlıca Kulesi içine girip çıkmadık, tepesine çıkmadık ama olduğu yere gittik.
He.
Yazın çok güzel oluyor. Orası ne kadar güzel esiyor.
Biz de bir niyetlendik hep her zaman ben burada çalıştığımdan beri bir nasip olup da gidemedi.
Oraya eğer şey olursa reklam yapalım. Giriş biletleri 280 kişi başı olması lazım tam. Öğrenciler daha düşük.
Ha.
Ama normal yetişkin işte tam bilet 280 de en son. O da indirimli hali yani. Hala şu an 280 mi bilmiyorum. Bir seyir terası varmış. Daha üst katta da restoran varmış.
Aynen. Instagram'da öyle gördüm birkaç defa da birileri paylaşmış.
Evet. Yengem geldiğinde oraya çıkmak istiyor ama bilet parasından <laughs> haberi var mı bilmiyorum.
<laughs>
Diyor ki oraya geldiğimde çay içeceğim orada manzarada.
Dedim ya şunu görüyorum görüyorum dedim, bir çıkamadık. Çamlıca Camii'ne falan da gittik.
Ha, şey yapmak istiyorsanız çıkabiliriz bir gün.
Bunun dibinden geçtik birkaç sefer. Bir gidemedim, giremedik falan dedim.
Acaba yarın o da ücretsiz mi?
Sağ ol.
Keşke öyle bir şey olsa ama yani öyle bir şeye bağlı olmadığı için işte.
Bir araştırmak lazım internetten. Bir bakarız buna bence. Belki indirim de olabilir girişinde.
Şeylerin güzel şeyler var ama hepsi şey ticaret olmuş.
Siz Galata'ya girmiştiniz değil mi? Sanki Onur'la çıkmıştınız diye hatırlıyorum.
Kanka biz evet evlenmeden önce çıktık.
Aynen.
Oluyor mu olmuyor mu diye.
Bir rivayet varmış ya.
Aynen
<laughs>
O rivayet oldu.
aynen. Hattı işte burada diğer durak Bulgurlu işte. Çarşı durağı var. Ümraniye, bizim Ümraniye durağından biniyor Batuhan. Sonraki durağı Bulgurlu işte burası.
İyi yakın.
Yakın yakın şey iş yerine 3 durak mı? 4 durak mı ne var işte.
Kolay haber izlemediğim için takip artık böyle şey olduğum için
Üsküdar'a geldik.
hatta Tık
Biraz önce Koç'un sosyal tesislerindeydik. Buradaki müzeyi gezdikten sonra Üsküdar'a geldik. Üsküdar'ı gezeceğiz. Hava yağmurlu, yağmur başladı. Burada Katibim diye bir kafe varmış galiba. Oraya gidip orada bir şeyler içeceğiz.
Burası karşısı.
Buraya kafeye geçiyoruz.
Herkese günaydın. Bugün İstanbul'da kaçıncı günümüz? Dördüncü günümüzden herkese merhabalar. Efendim kızım. Bugün 29 Ekim. Bu arada herkese Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyoruz buradan. He, bunda.
Ha, siz burada tanıştınız.
Kanka o buraya geldi. Yani müşteri olarak geldi, öyle mi tanıştınız?
Çalışan mı şu anda?
Ha, o da burada çalışıyordu.
Ben geldim yani. Hem kasaya.
O kadar büyük mü orası Çağrı?
Evet, orada kasap, şarküteri her şey var ve züccaciyesi de var içinde.
Ha.
Evet, hipermarket diye geçiyor.
Orası bayağı büyüktü işte. Ben öyle hani herhalde yaz dönemi diye aslında öyle çok sürekli de birilerini almıyorlar. Ama yaz dönemi diye bence. Onda kimse kalmadığı için de dedi ki ne güzel anlaşıyoruz, güzel gidiyor. Burada kal. Hani şey yapalım falan. Hem sen de çalışırsın, birlikte kalırız diye düşünmüştük. Sonrasında ben aslında öylesine gittim yani. O gün doldurdum. Caddeyi daha yukarıya tam o kavşak, pastane fırından simit aldığınız yer var ya.
Evet.
Oraya kadar çıktım, beni hemen geri aradılar.
İşte kısmetim çağırmış seni.
Sağdan devam edeceğiz. Gerçekten öyle oldu vallahi. Ben de şaşırıyorum.
Öylesine geldiğin yere evlendin işte.
<laughs> Gerçekten. Öylesine geldim ve yani gerçekten Allah herhalde tanıştırmak için bir vesile gibi bir şey oldu yani.
Aynen öyle.
Merhaba, kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çamurları poşetten çıkarıyoruz ve yoğuruyoruz. Yani şu an biraz sert durumdalar. İsterseniz parça parça bölebilirsiniz. İsterseniz sert hamlelerle suplaya vurabilirsiniz. İçindeki hava kabarcığını en aza indirecek hareketle yoğuracağız. Şu an ilk etapta yapacağımız şey bu. Çamurlarımızı çıkarıyoruz. Supamızı yoğuruyoruz.
Tamam.
Burada yapabilirsiniz.
İlk önce
Hiç sorun değil. Güzelce elimizle toparlayalım istiyorum.
bunları birleştiriyoruz, değil mi?
Birleştirin. Ha, ben gramajlarını ayırmak için ekleme yaptım.
Yüzümü çıkarsın.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Şu anda arkadaşımızın evinden ayrıldık. Kahvaltımızı yaptık. Son kahvelerimizi, sohbetlerimizi edip Sakarya için yola çıktık. Şu an biraz çıkış saatine denk geldik. Saat 4. O yüzden yollar biraz kalabalık. Öyle göstereyim.
Trafik var ama akıcı.
Evet, yani yine o kadar çok aman aman duraklamıyoruz.
Derken açıldı sanki. <laughs>
<laughs> Ama yan taraf kalabalık.
Yan taraf bayağı kalabalık.
Evet. İstanbul'a geliş yolu.
Olsun. Bir yere yetişmeyeceğiz. Evimize gidiyoruz. Bir saatimiz yok. Yavaş yavaş kazasız belasız evimize varmak nasip olsun diyelim. Şu an saat 7:33. Biz hala yoldayız, gidemedik.
Dün iki gündür böyle bir şanssızlıklar var. Eminönü'ne geçmek istedik. 29 Ekim diye Eminönü'ne geçemedik. Çok fazla doluydu vapurlar, her yer. Bedava olduğundan insanlar oraya yığılmıştı. O yüzden oralara gidemedik.
Tekrardan gelmeyi düşünüyoruz yakın bir zamanda. Dün yapmış olduğumuz seramiklerimiz var. Onları alamadık hemen. Çünkü onlara fırınlanması gerekiyormuş. 2-3 defa fırına girmesi gerekiyormuş. O yüzden onları hemen teslim etmedikleri için bir ay veya 1,5 ay sonra tekrar gitmemiz gerekiyor oraya. Biz de dedik bahanesi olur belki. Tekrardan geliriz. Belki bu sefer daha güzel bir plan yaparız. Yolumuz şöyle.
Farklı videolarda görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.